İsmin nedir?
Çağatay.
Çağatay. Çağatay, daha önce hipnoz oldun mu?
Deneyimlerim olmuştu.
Evet. Şimdi güzel bir hipnoz deneyimi yapalım. Okey. Derin bir nefes al. Kendini rahatlamış ve aşağı derine doğru gittiğini görebilirsin. Şimdi uyu ve derinleş. İyice derine, derine ve daha derine gittiğini gör. İyice derine, derine ve daha derine gidiyorsun. Gittikçe daha derinleşiyorsun. Ayakların sağlam bir şekilde, harika bir şekilde derinleşiyor. Derinleştikçe özgürleşiyor, rahatlıyor ve kendini harika hissediyorsun. Şimdi 1, 2, 3 gözlerini aç. Harika. Elime bak. Uyu ve derinleş. Daha derine, daha derine, daha derine ve daha derine gideceksin. Bu sefer 10 kat daha derine gidiyor ve inanılmaz bir şekilde rahatlıyorsun. Bilinçaltını tam olarak aktif et. Bilinçaltını tam olarak aktif et ve derinleşmeye, daha da derinleşmeye, daha da derinleşmeye git. Şimdi birazdan seni uyandırdığımda ismini unutacaksın, ismini unutacaksın, ismin hafızandan gidecek. Suya attım. Orada. Birazdan geri alırız. Ama şimdilik suya attım. Hafızandan çıktı ve ismin yok. 1, 2, 3 gözlerini aç. İsmin neydi? Bak suya attıydım. Oradan alıyorum. Hop girdi. Ne ismin?
Çağatay.
Geldi değil mi? Şimdi bak buradan geri alıyorum. Aldım suya attım geri. Ne ismi? Git.
Dilim dönmüyor ki.
<laughs> Aldım geri, ismim burada şimdi.
Çağatay.
Merhaba Çağatay. Harika. Bak bir. Uyu ve derinleş. Daha derin, daha derin ve daha derine gideceksin. Gittikçe daha da derinleşecek. Ve ilginç bir şekilde derinliğin en dibine doğru gideceksin. Birazdan elimi çırptığımda beni göremeyeceksin. Tekrar çırptığımda beni görebilirsin. Sesimi duyacak, seni ellediğimde hissedeceksin ama beni göremeyeceksin. Beni göremeyeceksin. Elimi çırptığımda, elimi şaplattığımda beni göremeyeceksin. Tekrar şaplattığımda göreceksin. Harika bir şekilde, ilginç bir şekilde. 1, 2, 3 gözlerini aç. Gördün? Peki. Neredeyim? Görüyor musun? Burada. Nasılsın? <laughs> Bak şimdi tekrar yapalım. Şu anda beni elle. İlginç bir şekilde.
Gördüm şimdi.
<laughs> Uyu ve derinleş. Daha derine, daha derine, daha derine gittiğini gör. Harika bir şekilde daha derine ve daha derine gidiyorsun. Derine gittikçe daha da rahatlıyorsun, daha da rahatlıyorsun. Harika bir şekilde daha da derine gidiyor ve rahatlıyorsun. Harika bir şekilde daha derine gidiyor ve rahatlıyorsun. Sana ne dersem otomatik olarak gerçekleştiğini görüyorsun. 1, 2, 3 gözlerini aç. Bak şimdi mesela yalan söyleyen Pinokyo'nun burnu uzuyordu ya. İlginç bir şekilde senin burnun da uzayacak. Bak burnuna. Nasıl?
He?
Güzel.
Şimdi elimi bıraktığımda uyuyacaksın. Uyu. Daha derine ve daha derine ve daha derine gideceksin. Harika bir şekilde daha derine gidip kendini mükemmel hissedeceksin. Birazdan 1'den 5'e kadar sayacağım ve 5 dediğimde hipnozdan çıkmış olarak uyanabilirsin. Kendini harika hissederekten, mükemmel, enerjik ve güçlü hissederekten uyanabilirsin. 1, 2, 3, 4 ve 5. Mükemmel şekilde uyan. <laughs>
Aslında göreceğim gibi oluyor ama vücut istemiyor.
Değil mi? Yani aslında görebileceğini düşünüyorsun ama göremiyorsun.
Yani vücut istemiyor çünkü.
Burnunu nasıl uzadı?
Bir de şeffaf gibi hissediyorum.
<laughs> Şeffaf bir şekilde. <laughs> Tamam, harikaydı. Teşekkür ederiz.